Dostlar bugün sizlerle birlikte e, mardır misteri çitesi. Yanımda takipçimiz var. Adı Namik'dir. de. İkinci hesabımda bu. Tam diye salam. Ne tersin sen diye. Sadece bu da birinci hesabın bu G ikinci hesabı. Ge. Şimdi buna söz dedim. Challenge challenge eli. Hı, ya, oha. Neyse, ne sen oldu? Sen. Değil. Sen. Challenge değil. Hazır sen. Yes. Enter. Eldir. Nasıl yazsa? Her dersi çünkü dostlar bizi challenge'ımız bel <laughs> Challenge da. e, challenge belerde. Hmm, Ay hay keset. Yo, yani çet Challenge, şeyde. Mesela şey şerif ya da katil olduk da bela. Katil beləyəcək. Bütün ıı, bütün Məsələn, mənim dostum katil oldu. Doğurmanda Şərif oldu. Şə, şey, o da katil bütün amını öldürəcək, amma Şərifə öldürməyəcək. Sonra Şərif Şəriflə katil dövüşəcəklər. İndi bunu məndə dostumu zəyəcəm. Ma, hängə mən masumam. Gel. Challenge. Sən katil yoxsa Men katil ol olanda ya da şerif olanda ahra ah ya kedes Öl

Namik'ti yani takipçimiz. Katil sen. He. Dur. He. Dur lan oyun da gel lan Kız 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 kızma öldürme gel. Kaç. Ayda. Mike çoğa çoğa. Çoğa çoğa. Çoğa

Allora non <laughs> <laughs> oh <yeah. gülüyor> O sırada şey öldük diye Sağ olun dostlar bir düşün <laughs> Miracın yeniden hareketler başladı Mesela biraz Ne <laughs> Masum ama masum. Masum Dur sen ne kesin? Sen sen? Sen. Lan. Oh. Aa, dur dur dur. Şu kara ay, kırmızı pantar denenen. Babam sen kimdi? Kim? Bakın sana. Baba Manik bir batı. Bu budur öyle bu da. Kaç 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 pişme ya. Koyekan geki. Ay ay. Gelmek. Kaç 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 kaç. Ay! Mayguygüm. Kaç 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 kaç. Bu ikan gek. Kuyay. Ay geke. Celfi öldür daha. Seyfi hayır. Bak atsın. Urr! Armirat. He, mənə hayyi. Bu adamı öldürdün. Götürən kimi vurdun adamı məhəlləni. Hə. Mən yaxşıyam. Məhəlləni heçə çıxmadı amma. Hə. Ya gəl tapana mənə tapana. Məni. Gəl, puyka, kaka, kaka, gəl məhəlləni şun günə gəl kanaya yeyəsən gəl. Robux. Rubak. Olur, ya robux robux oğlum şimdi robux gitsin ben tabanı robux vericem ben <laughs> zarfı delim robux'um uzadım yolda yavlar biraz abone olun robux'um olsun ye ula pıçak gibi ula pıçak gibi mahsun <laughs> kalk insan mahsun ama ben bizim ben dostuma yalan okucam

sen sat şişten. Allah bir öldü. <laughs> İkinci <öldü. gülüyor> Ama Bu öldü. <laughs> Allah'a şükür. <'afer. gülüyor> mm.

zo kan een vloggedag. Ik heb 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 ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごめん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん、ごん Men öldürdü. Takmen men öldürürsen. Takmen. Kalkici. Sen ka. Sen ka bali. Kalkici cingi. Kalki kalkici Ha? Kat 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 mürettez kat mürettez. <laughs> Benim. Allah adamı öldür. Zulümden geliyorum. Ah Şerif öldür, Şerif öldür. Ayka, ayka ne? Qorx. Dur silahı götürüblər ki. Götürüblər. Hə. Nə qoyuruq? Ay dədə. Hə. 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 Ay U, abedi bende bende. Annu, abedi bende bende. Ay Katil değilim. Katil değilim. Ya zarf edelim. Katilim ben. Bir sak bir de. Ay yumurta git ikinci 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 Ay, ikinci sen yumurta git sen bana oy yap İkinci yumurta gitti. mahir Ay, sen zırh üçüncü yumurta gidemedi üçüncü yumurta gidemedi üçüncü yumurta Üçüncü yumurta gidemedi. Yine gidemedi. Ben göster oyun, oyuncuları. Üçüncü yumurta gidemedi niyese. Üçüncü yumurta gitmedi. Ay ben de oydayım aga. Sağ sevmiyorum ben. Biri de öldü. <laughs> Hadi ya. Hadi gel. gel. Ge. Oydı, gitmiştim sen seni. Gel Mahir. Mahir sen sen. Ben seyfe bakım. Seyir sen öl görmüşsün. Vurulmadım o. Niye vurulmuruz?

Katil olsam onu pişi o pişi öldüremeyeceğim ben. Ay gamahi. Pişi her bir şey gibi. Duymaz ki o o bu, ya. Da, o ya. Bayağı o yanga duymaz duyun Challenge challenge ben elemeyeceğim challenge Ya şey ama my pişi. <laughs> ben bunu bunu da serileyeceğim. My pişi yey. Bu ne buna bu ne yanga? Ben. Şarkı Düşüneceğim Murat katil Murat katil Murat birinde Mayman giyin Mayman oyu giymemiş Kurban gitmi, Gitmiş Bakıyorum La la la

این کار که سر سر چکمه ایم گیه اول گرمش که ما اگه ناییم این بی گردشونست دوسته اخشون مایکرافت پارتیکی نیم ویدیو سونو چکیزم سیم میک منم اگه سخت بابا همگی آچگی کنخون Suya giyip biraz masum ayı yiyorum. Yok okuyamıyorum. Oku, oku. Hah. Okuyamadık ha. benim ağa. Masum. Masum, masum. Ben de gittim bütün her şeyi seriyle dinledim. Hadi gel sen ısın. Sen kaki oymaz ama abi gel o biz başka yaya kaki oyay. O ne ne gel oyma gegi oya. Bakın bu ya oyma gegi. Bu ya bu ya normal gegi. Ee, Bakın. Buhum... O oh, kemi var ya. Bu ya. Ne? Ben oyda nasıl geçim?

Ha hey, ben hapishaneye geleceğim. Oyga pisle yiyeceğim. Eski sen gelme. Ya ben çok güzel bir yer gizlenim. Yaşı. Oranın terk gizlenim. Kapısı ol. Ha kapısı bak. Kalkıyım. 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 Ben geliyorum. Ben geliyorum. Ben sen kalkıp çin. Ay mən qoyub yəni o qoxuya gətki, gəy gəm. Sən hayır sən ona baxacan. Dostlar bir də diyanın gəldi indi. Dostlar gəldik. Hey, çöp baxmamısan. Mala vermişdin. Demək bu öldüm yəni dostum. Oqmu qayqas. Mən taksi ilə öldürən deyilim. Niyə? Demə de.

<gülüyor> <gülüyor> ya, maybe sen should send her again Ya try more toys with Sega. Yeah, it's all right. I'm going to take a picture. But I'm going to take ki, ki. Mahim, <laughs> <mafiz> ki <baconların gülüyor> üstü, Mahim üstü, bacon. Ben gelebilince o sonra. Katil miraçtı. <laughs> ha? Kamptera baksam biraz çüşer ama. Neden? gel? <laughs> Kapının batıda. da. ama. Bakma yani kamptera. Allah Allah. No <laughs> no. Allah. Oy. <laughs> Çalar. kimse geldi vurdu. Baya vurdular. Baya. Yok. Vur. Mirat sefte birden adam öldürdü. O da ne tür oldu? Sağ ol Mirat uçtu içine. Yani bedavadan Mirat öldü biz de uçtuk. Şerif. Ay oğlan. Şerif. Ay oğlan yanlış sıfka boş ona göre bey uygu. <laughs> Kekiyim. Kekiyi kayak giyim. Ben, ben kayak giyim kekiyi ba. <laughs> Okej, den var jättenära. Den är jättetung. Oh yeah! Den är jättetung. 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 Den är Den är Add golundan çıxıb nə isə çəkə bilərik. Xəla bir də biz istədiyimiz bir xərtə var, heç kim çəkmir. Vəcis çəkib o xərtənin üstü yerdən gedir, 2 olacaq. Yəni elə bilər ki, oyundan oyuna başqası gəlibdik kimi sayılır, o da elə də yəni sayırdı puanı. Hə. Bir qəfə mahiyyə 2. İndi bayaq indi elədim də. Masa səy sarı. Salu. Kaltırma onu Rus'a sen diyordun mu? Kaltırma onu Rus'a telefonu aldım ben ben oyluyorum kaltıyorum. Kimse kalk Aşağı bakalım kaltıyorum. Kaltır kalkın, kalkın, kalkın. kaltır kaltır. Oyun. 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 <laughs> Herkes gel, ye, Bu buraya. Ola neyse mahnı gelmiyor. Eski mahnı Oyunun mahnısı da ee, açık. Evet. Müzik. Müzik. Ee, Ama onu açık Sesini çalmıyor. Ne Mahnı oldu. Ha. Açkım. Dostlar geldi biraz sıkıntı Gel. oldu. Mahne yayayım. Elena. Bir daha çıktı Açtım. Ay yok. Öldüm, öldüm. Kimdi? Kimdi? Bunun ama mama. Kime git sen oynayan bakım? Ben çakayım. Denenem. Dur dur. Denenem ben. Ben sana bakım. Kime kaki? Dersim. Kim gördü? Pişi. Oldu. Oldu. Abi pişi. O kuyanga köyün mes köyün ay O kuyanga köyün mes Oldu. Ay, Ay ya öldü. Dur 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 dur. Yere dur. dur. Yere. Ay ne kaçış Gün. Ne hardım. Ne ne hardım. Atayımızdan onu psiye. Şey. Ay ya. Gel. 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 Arkadaşlar kalkmış sana ay ay. Ey sağ ol. Sağ ol emin. Sağ ol Halay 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 ya Allah. Hayır. Kudu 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 kudu

Şef Sıfır. Ay şef! Oldu sen. Yok ben aymadım. Ya sen kullanıyorum. <laughs> Ana ne var benim? <olabilirim>? Oradan mı tırmanıyor? Ay ay ay. Bir şey öldü. Adam öldü. Bir şey adam.

bir kenara ayka başka geldi. Uyuyun. Uyuyun. İşte çekeyim. Asma etçe, yaşak çekeceğim. Gelsen yanımda ol. Gel yanımda. gel ayağa. Yes. Sen de. yanımda. Oyan kafa git. Mükkan. Geyim. Ve şeyden de yazın. Sağ olun dostlar. Videomuz bu kadar idi. Sağ olun. Salamat kalın.